Yeni Türkiye Hareketi'ne hoş geldiniz. Savunma sanayi ve gündemle ilgili tüm gelişmelere kanalımızdan ulaşabilirsiniz. Bize destek vermek için videoyu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Türk Silahlı Kuvvetleri başta olmak üzere Milli İstihbarat Teşkilatı, Emniyet Genel Müdürlüğü ve Jandarma Genel Komutanlığı'nın farklı tiplerdeki tüfek ihtiyacına binaen makina ve kimya endüstrisi tarafından çok sayıda milli tüfek geliştirildi ve veya üretildi. MKE tarafından Ağustos 2022 itibarıyla modern makinalı tüfeğin seri üretimine geçilmesi hedefleniyor. MMT makineli tüfek, %100 yerli olarak geliştirilmiştir. Rus makineli tüfekleri gibi sağdan beslemelidir. Gaz piston sistemiyle çalışmaktadır. Tüfeğin üst kapağında Picatinny rayı vardır. Namlu kolayca değiştirilebilir ve 6 kademeli teleskopik dipçiye sahiptir. 8 kilogram ağırlığa sahip olan silah 7,62 x 51 NATO mühimmatı kullanır. Dakikada 750 atım yapmaktadır. Kalifikasyon testlerinin ardından seri üretime geçecek olan silah MG3'lerin yerini alacaktır. MKE tarafından üretilen PMT-76/57 ise platform için geliştirilmiş 7,62 makineli tüfektir. FN Mag klonu olan silahın iki versiyonu vardır. Biri platformlar için, diğeri tank ve zırhlı araçların koaksiyel makineli tüfek ihtiyaçları içindir. PMT-76/57 Kara Kuvvetleri envanterine girmeye başlamıştır.